Evet arkadaşlar, bugün Brainrot'ta topladığım karakterleri gösteriyorum. Şu an serverda tekim, bir de özel server açmadım ha. Oraya inşallah bakmadınız orada çünkü bir tane biri var. O en güzelleri. Bakın burada bir tane Girafa Çelezem var. Rainbow. Burada Bombardilor var. Bunlarla etkinlik yapacağız. Los Crocodilos. Burada Kakasito Sattalito. Abo oraya bakmayın, oraya bakmayın. Çabuk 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 oraya bakmayın. Heh. Bakın. Şimdi burada bir tane Los Bombombinitos. Burada bir tane Coco Fantio. Burada da bir tane Coco Fantio. Burada da bir tane Coco Fanto. Ve krala geldik işte. Dönüyorum. Hazır mısınız? Las Trallaritas. Yani şu az önce çıktı bana. Yani az önce çıktı. Bak az önce şuradan yürüdü bak. Bak tam şuradan ha. Las Trallaritos. Böyle bak. Las Trallaritos. Sonra bir aldım, hiç kimse almadı. Şans orada tekim. Şans vardı, o yüzden geldi sanırım. Neyse, videomuz bu kadardı. Ve kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.